Son 3 yılın şampiyonu Galatasaray, yeni sezona da seri galibiyetlerle girmişti. Ancak iki derbideki puan kayıpları ve üzerine gelen Kocaelispor yenilgisinin ardından takımın maç seçip seçmediği konuşuluyor. Özellikle sosyal medyada çok uzun süredir bir algı var, Galatasaray taraftarları. Galatasaray açısından artık Süper Lig'in önemli olmadığı, asıl başarı kriterinin Şampiyonlar Ligi olduğu konuşuluyor. Üstelik bunu söyleyenlerin çok büyük bir bölümü de bizzat Galatasaray taraftarı. Avrupa dönüşlerinde sarı kırmızılı ekibin futbolunda yaşanan düşüş de akıllara bu durumu getirdi. Bazen, ÖNEMSEMİYORLAR. Teknik Direktör Okan Buruk, Kocaelispor yenilgisinin ardından yayıncı kuruluşa açıklamalarda bulunmuştu. Başarılı çalıştırıcı, birincisi kabul etmemiz gereken rakibimizin daha istekli başlaması. Son iki maçtaki en büyük sıkıntılarımızdan biri hücumdaki üretkenliğimiz. Bizim kalitemizdeki oyuncu grubuna göre çok daha net pozisyonlar üretmemiz gerekirdi. Oyunu okuyamadık. Saha kenarından oyunculara söylemeye çalıştık. Ama maç içinde bazen oyuncuların da bu sorumluluğu alıp rakibin ne yaptığını görmesi gerekirdi. Bazen oyuncularımız önemsemiyor. Bunu da açık bir şekilde söyleyeyim. Ama bu tabii teknik heyetin sorunu. Bu iş benim sorumluluğumda. Daha iyi olmamız gerekiyor demişti. Sosyal medyadaki yaygın düşünce sonrası Galatasaray'ın maç seçtiği konuşuluyor.